Merhaba sevgili koçlar. Bugün on bir Şubat iki bin on dört Salı, Mars günündeyiz. Bugün Ay Yengeç Burcu'nda ilerliyor. Ee, özellikle, e, evinize ait veya işinize ait bazı sorumluluklar gündemde olabilir. Birlikte bazı işleri yürüttüğünüz veya ortak çalışmalar yaptığınız kişilerle ilişkilerinizdeki, e, pürüzlere dikkat etmeniz gerekiyor. E, bazı sorunlar varsa bunlar daha fazla gündeme gelebilir. İletişim konularında bugün daha anlayışlı ve sabırlı olmalısınız. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on bir Şubat iki bin on dört Salı, Mars günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen ay duygusal ve hassas enerjiler vermeye devam ediyor. Evimiz, ailemiz, vatanımız, güvenliğimizle ilgili konular öne çıkabilir. Sabah saatlerinde Ay-Jüpiter kavuşumu Plüton'la karşıt açı yapacak. Duygusal hassasiyetimiz çok yükselebilir ve yakınlarımızdan beklentilerimiz artabilir. Evimiz, ailemiz ve ebeveynlerimizle ilgilenebilir, onların bazı ihtiyaçlarını karşılayabiliriz. Bugün diğer bir önemli açıda Güneş ve Satürn arasında oluşacak kare açı olacak. Ee, Güneş-Satürn kareleri zorlayıcı olabilir. Özellikle sabit grup burçlar için otorite kavramları, aile büyükleriyle olan ilişkilere dikkat etmemiz gerekiyor. Satürn kısıtlayıcı enerjisiyle günlük işlerimizde de bazı engeller çıkarabilir. Bunun yanı sıra kronik sağlık sorunlarında artış gözlenebilir. Ailemizdeki olgun yaştaki kişilerle de daha fazla ilgilenmemiz gerekebilir. Bugün sorumluluklarımız ve hayatımızın gerçekleriyle daha fazla yüzleşebiliriz. Eğer ihmal ettiğimiz bazı kavramlar varsa bunlar karşımıza çıkabilir. Özellikle Boğa, Aslan, Akrep ve Kova burçlarının temkinli olması gerekiyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.